Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size e, internet sıkıntısını göstereceğim. Proxy ayarı nasıl yapılır? Hemen giriyoruz. E, ben Chrome kullandığım için Chrome'a giriyorum. Aa, hemen şöyle Google yazalım. Bir ara çok kastı gibi bir şey oldu zaten. Acaba neden oldu? Neyse. Evet. Şöyle e, bir sorun geliyor. Bağlantınız gizli değildir falan filan gibisinden. Şurada zaten nedenini söylüyor da orayı geçin. Sağ köşedeki şurayı görüyorsunuz. Şuna basıyoruz. Ayarlar diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ayarlar açıldı. Evet. Ee, şimdi aşağıda en aşağıya iniyoruz. Gelişmiş ayarları göster diye bir yazı var şurada. Şöyle. Şuna basalım. Proxy ayarını değiştir diye bir seçenek var. Buna basıyoruz. Yerel ağ ayarı diyoruz. Bakın şöyle bir burada bir de şurada iki tik var. Şu aşağıdakini kaldırıyoruz, üstteki kalıyor. Tamam diyoruz. Buraya da tamam diyoruz. Sonra buradan kapatıyoruz sağ köşede. Ondan sonra yine Chrome'a girelim. Hmm, evet. Şunu durduralım yeniden. Çünkü gereksiz. Evet. Girdiğinizde gördüğünüz gibi hata düzeldi. Bunun gibi daha başka videolar istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. İyi günler.